Bir polis sırrına geçerken oradan abi bir baktık ki oh, önümüzü kesiyor. Aa, geldi. Hayrola, bugün çok geciktin Şaban abi.
Merhaba. Bir durum oldu da.
He?
Ne o, karı kız dalgası mı gene?
Bildiğin gibi değil.
Anlat be kardeşim, anlat aslanım benim.
Binerken yanıma oturdular. O saat alarmı almışım. <laughs> Emirgan'ın orada, anlıyor musun? Bir ters garda getirdim ikisini de. O saat baktım tavdalar.
Bir tanesi sen Şaban abi, aslan vallahi.
Koçum benim. Bir tane. Milleti indirdim kavşakta. Siz kalın dedim kızlara. Hızmık dediler. Lan dedim keserim kulağınızı ha. Çektim surların oraya. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Bir ona bir ona.
Helal olsun be.
Hadi eyvallah. Eyvallah.
Yalan adam.
Hah, Şaban abim geldi. Geliyor baba. Allah Şaban abi, Allah aşkına anlatsana.
Yine iki kız ayarlamış.
Yapma ya.
Tabii ya, yapar.
Kuş bile kaçmıyor elinden.
Ayıp ettin be. Allah aşkına anlat ya.
Gene iki fıstık davası. Bu defa işi naza döktüler. Patron kızarmış, geç kalamazlarmış. Tuttum kollarından doğru Çemberlitaş. Sinemaya. Açın lan bir loca dedim. Daha kapı kapandı kapanıyor, cepheden hücum. Bir ona bir ona. Bir ona bir ona. Hadi eyvallah.
Abi, helal sana be.